Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recm edilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Neml suresinde Davud ve Süleyman Aleyhisselam'a gelmiştik. Ve onlara verilen faziletler bazı insanlara verilmedi. Bu tabii ki onların üstünlük taslamaları, ırkçılık yapmalarını gerektirmedi. Neyi gerektirdi? Kendilerine veren kim? Allah. Ona hamd, övgü, teşekkür ile ömürlerini geçirmelerini sağladı. Ve dua adabına değinmiştik. Duada sadece Allah'tan isteyeceğiz. Araya kimseyi sokmayacağız. Yoksa bu şirk oluyor değerli kardeşler. Ve şirke götürüyor. Birisinin hürmetine dua edilmez. Öyle olsaydı İbrahim aleyhisselam Rabbisine ne dedi? Allah'ım benim neslimi de salihlerden kıl. Ne dedi Allahu Teala? Zalim olacak olanları salihlerden kılmam. Ey İbrahim. Şöyle demedi. Senin yüzün suyun hürmetine senin neslinden olan herkesi salihlerden kılacağım demedi. Çünkü bir imtihandayız. Dua edeceğimiz zaman sadece Allah'tan. Kimseyi araya sokmuyoruz. Ve Hüdhüd kuşu ile Süleyman Aleyhisselam'ın durumu gözümüze çarptı. Karınca Vadisi'ne geldiklerinde karıncalar birbirlerine seslendiler. Dediler ki derhal follarınıza, yuvalarınıza çekilin. Süleyman ordusu sizi fark etmeden ezebilir. Süleyman Aleyhisselam bu durumu fark etti ve güldü. Hüdhüd kuşunu göremedim dedi. Niye kayboldu? Orduyu mu terk etti? Eğer öyleyse onu öldüreceğim. Cezalandıracağım onu. Ama bir kere geçerli bir nedeni varsa göreceğiz. Hüdhüd kuşu geldiğinde dedi ki ey Süleyman dedi. Senin bilmediğin bir şeyle sana geldim. Kesin bir haberle. Orada bir Sebe kavmi var, diyarı var. Hükümdarlarda bir bayan. Ancak sıkıntı var. Güneşe secde ediyorlar. Allah yanı sıra. Bu kesin bir haber. Süleyman Aleyhisselam da dedi, bakacağız dedi. Sen doğru söyleyenlerden misin, yalancılardan mısın? Burada kaldıydık. İnşallah kaldığımız yerden 28. ayetlerden devam edelim. Neml suresi. Bismillahirrahmanirrahim.
İzheb bi kitabi. Artık onlara bu kitabımı bırak. Yani yazdığım kağıdı. Hâzâ feelqih ileyhim. Artık onlara bunu at. Bu kitabı al, bunu onlara bırak. Thümme tevelle anhum. Onlardan geri dön. Fenzur mâzâ yerciun. Bakalım nasıl geri dönüş yapacaklar. Hüdhüd kuşu tabii ki onlara Süleyman Aleyhisselam'ın, Resul'ün kitabını teslim etti. Ne yazıyordu onda? 29. ayetten devam edelim. Şu yazıyor onda. Galet şöyle denildi. Ya eyyühel mele'u. Ey ileri gelenler. Sebe topluluğunun ileri gelenleri. İnni şüphesiz ki ben ulkiye ileyye kitabın kerim. Size çok değerli şöyle. Burada Hüdhüd kuşu kitabı bıraktı. Ve onu tabii ki oranın lideri aldı. Oranın hükümdarı. Bayan. Ve şöyle diyor. Ey ileri gelenler, ey kabinem, işte aşiretlerin liderleri. Bana bir kitabı kerim bırakıldı. Yani kıymetli bir kitap. İnnehu şüphesiz ki o min Süleyman, Süleyman'dan. Ve innehu yine o Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın ismiyle Süleyman'dan geliyor o. Şöyle başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. İsmiyle Allah'ın Rahmandır. Çok merhametlidir. Çok merhametli. Rahman. <sighs> Rahman. Nerede bir ferahlık görüyorsanız Rahman. Allah ismiyle işaret edilen Rahman. Yarattıklarının kaynağı. Rahim. Cennet diye işaret edilen yaşamı kaynağı. Bu isimleri üzerinde çok çok düşünmemiz gerekiyor. Derin konular. Burada kısa keseceğiz tabii ki. Bana bir kitap geldi. Kitab-ı Kerim. Değerli bir kitap. Süleyman'dan. Şöyle başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın ismiyle. Rahmandır, Rahim'dir. Devam edelim. Yine şöyle devam ediyor.
Ella ta'lu aleyye. Bana karşı ululanmayın, kibirlenmeyin. Ve tuni müslimin. Bana Müslüman olarak gelin. Yani teslim olarak. Süleyman Rasul, fark ettiyseniz Allahu Teala'nın şu emrini yerine getiriyor. İtaat edin bana. Yani bana itaat edin. Getirdiğim mesaja. Ululanmayın bana. Ve bana teslim olarak gelin. Ve böylece kendi aralarında başladılar konuşmaya. 32. ayet. Galet dedi ki ya eyyühel mele'u, ey ileri gelenler, ey kabinem, aklı başında olanlar, eftuni fi emri, bana görüşlerinizi bildirin, fetva verin bana. İşimde, yapacağım işte ne yapmam gerektiği konusunda bana fetva verin. Görüşlerinizi bana bildirin. Ma kuntu qatiyaten emren hatta teşhedû. İşimde katiyen olmayacağım. Hatta bana şahitlik edene kadar. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Yani kendi kafama göre kati olmayacağım. Sizin görüşünüze göre bir karar vereceğim. Bana şahitlik edin. Hep beraber bu işi çözelim. Kalu dediler ki nahnu ulu kuvvetin ve ulu be'sin şedidin. Biz kuvvet sahibiyiz. Çok güçlü ulul kuvve. Yani kuvvet sahibiyiz. Bak hemen kibir yapıyorlar. Ve ulul be'sin. Güç sahibi, savaşkar. Savaşçıyız ve güçlüyüz. Şedidiz. Şiddetliyiz. Vel emru ileyki. Emir senindir. Artık sen ne emredersen onu yapacağız. Bizde sıkıntı yok. Devletimiz görüyorsun ayakta. Ne dedi? Şöyle dedi. Fenzuri mâzâ te'muri. Artık düşün. Ne emir vereceksen onu ver. Seni dinliyoruz. Galet dedi ki innel muluke izâ dehalu karyeten efseduha ve cealu a'izzete ehliha ezilleten.
Şöyle dedi kraliçe. Melikler bir beldeye dahil olduklarında, krallar, hükümdarlar bir yere girdiklerinde orayı ifsad ederler, yerle bir ederler. Ve oranın ileri gelenlerini de ehlini, bak burada ehli, ehil yumuşak demektir, evcil demektir. Burada aile anlamında geçmiyor. Oranın yerleşik düzenine geçenlerini de zelil ederler, köleleştirirler. Böyle yaparlar. Ve şöyle dedi kraliçe. Ve inni şüphesiz ki ben mursiletun ileyhim bir hediyetin. Onlara bir hediye göndereceğim. Fenaziratun bime yerci'ul murselu. Bakalım neyle, bakalım onlara bir elçi göndereceğim. Hediye ile beraber hediye göndereceğim onlara. Bakalım onlar nasıl tavır takınacaklar. Nasıl geri dönüş yapacaklar. Felemma ca'e Süleyman'e, ne zaman ki o elçi Süleyman'a geldiği vakit kâle dedi ki Süleyman etümittu neni bimali, bana yardım mı ediyorsunuz mal ile? Bana para mı teklif ediyorsunuz? Yani bu hediyeyle beni kandıracağınızı mı zannediyorsunuz? Fema ataniye Allahu hayrun mimma atakum. Allah'ın bana verdiği hediyeler, nimetler sizin şu getirdiğiniz hediyeden daha değerlidir. Bel hayır, entüm bi hediyetikum tefrahun. Oysa siz ise şu verdiğiniz hediyeyle seviniyorsunuz. Yani bana hediye verdiniz diye yani. Bu hediyeyle beni satın mı alacaksınız? İşte burada Süleyman Aleyhisselam'ın Allah'a hamdini görüyoruz. Allah'ın bana verdiği o nimetler, göz, kulak, el, konuşmak, görmek işte. Hangi hediye bu nimetten daha üstündür? Sizin bana vereceğiniz o hediye bunlardan üstün müdür? Biz de böyle kendimizi düşünebiliriz.
Erci' ileyhim. Artık git onlara. Geldi ya bana elçiye diyor. Felene'tiyennehum bicunûtin. Elbette ordularla geleceğiz onlara. La qibele lehum. Onlar bizim ordumuza karşı gelemezler. Biha ve lenuhricennehum minha ezillete ve hum sâgirûn. Süleyman Resul şöyle dedi. Ey elçi, bu hediyeni al, git, geri git. Oraya orduyla geleceğim. Bana karşı verme imkanı da yoktur onların. Ve hepsini oradan zilletle çıkaracağız. Hepsini alçaltacağız. Burada Sebe kavmine bir mesaj gönderiyor Süleyman Resul. Alçaltacağız diyor. Bu hediyeni al, git. Ordularımızla beraber oraya geleceğiz. Sizi oradan çıkaracağız. Bize karşılık vermek gücünüz de yoktur. Öyle söyle. Kale, Süleyman oraya gittiği zaman dedi ki ya eyyühel mele'u, ey ileri gelenler, eyyüküm ye'tini bi arşiha, bana onun arşını getirin. Dedi ki Süleyman aleyhisselam, onları teslim almadan önce o bayanın arşını, tahtını hanginiz bana getirir? Yanındakileri diyor Süleyman aleyhisselam. Kale ya eyyühe mele'u eyyüküm ye'tini bi arşiha kable en ye'tuni müslimin. Onlar bana teslim olmadan evvel diyor. Teslimler olarak gelmeden evvel kim bana tahtını getirir? Şimdi burada şu dikkatimizi çekiyor. Düşünün. Amerika'yı fethetmeye gidiyoruz örnek. Diyoruz ki Beyaz Saray'da oturan başkanın tahtını orayı teslim almadan evvel bana kim getirir? Böyle bir görev. Bakalım ne olacak şimdi.
Kale ifritüm minel cinni. Cinlerden ifrit dedi ki, ifrit cini hakkında bilgi almak için yazın yani ifrit cini. Cinlerin de çeşit çeşitleri vardır. İfrit cini dedi ki, ene atike bihi. Sana onu getiririm diyor. Kable en tekume min mekamike. Sen makamından kalkana kadar diyor, onu sana getiririm. Ve inni aleyhi lekaviyyün emin. Ben bu konuda çok güçlüyüm diyor. Güvenilirim. Kâlellezîne, diğeri dedi, İfrit cini böyle dedi. Kâlellezî indehu ilmun minel kitap. Kitaptan ilmi olan ise şöyle dedi. Ene atike bihi kable eyyer tette ileyke tarfuke. Ben de sana onu getiririm diyor. Sen gözünü kırpmadan diyor, onu sana getiririm. Felemma ra'ahu müstakirren indehu kâle hâzâ min fadli rabbi. Ondan sonra bu kitaptan ilmi olan bu işi yaptığında, yani tahtını gözünü kırpmadan getirdiği zaman Süleyman Aleyhisselam ne dedi biliyor musunuz? Bu Rabbimin fazlındandır. Beni imtihan etmek için. Şükür mü ya da küfür mü edeceğim diye. Evet. Tekrarlayalım bu ayeti. فَلَمَّا رَآهُ مُسْتَقِرًّا indehu. Onu hemen yanında gördüğü vakit kâle dedi ki hâzâ min fadli Rabbi. Bu benim Rabbimin faziletindendir, nimetindendir. Niye? Liyebluveni, beni test etmek için, imtihan etmek için. Eşkur em ekfur. Şükür mü edeceğim, küfür mü edeceğim? Burada şükür ve küfür nasıl ediliyor? Şöyle ediliyor. O görülen zenginliğe, nimete hemen heyecan atılıp, oley yapıp, her şeyi unutup Allah'ı umursamayacak mıyım? Yoksa Allah'ım sana hamdü senalar olsun. Senin verdiğin fazilete, bu zenginliğe hamdü senalar olsun. Bunu senin için, rızan için kullanacağım.
Ve men şekera fe innema yeşkuru li nefsihi. Kim şükrederse kendisi için şükreder. Ve men kefera, kim de küfrederse, nankörlük ederse fe inne rabbi ganiyyun kerim. Bilsin ki efendisi olan Allahu Teala çok zengindir, ganidir, kerimdir, çok cömerttir. Evet. Bu konuda böyle tamamlayacağız inşallah. Bu konular gerçekten güzel konular. Üstünde durmamız için, düşünmemiz için. Sadakallahu azim. Allahu Teala sözüne sadıktır ve yücedir.